Bugün Newwell'in lip tintlerini göstermek istiyorum. Yanılmıyorsam on üçünde A yüz bire tekrar geliyormuş bu ürünler. Benim elimde de iki rengi var. O yüzden sizinle paylaşmak istiyorum. Ben de A yüz birden aldım bu arada. Bunların numaraları yok sanıyorum. Ama altlarında isimlendirmişler. Koyu renk olan Dreams, bu açık renk olan da Love rengi. İlk olarak bu açık olanı göstermek istiyorum. Aplikatörü oldukça büyük. Bildiğiniz su gibi, yani pastel ve monomerun tintleri de var ve onlara göre su gibi geliyor bana. Sürüm esnasında bunu fark ediyorum. Bu rengi çok rahat bir şekilde böyle ruj uygular gibi uygulayabiliyorsunuz. Fakat koyu olanı direkt ruj gibi uygulamak çok zahmetli oluyor. Ben pek parmağımı bulaştırmayı sevmiyorum ürünlere. Direkt olarak aplikatöründen uygulama yapmak daha hoşuma gidiyor. Sabitlenmesi de bu şekilde. Böyle az bir pembe çıkarıyor. İsterseniz dudak kalemleriyle combo olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz glosslarla da parlak bir forma da sokabilirsiniz. Mesela şöyle bir glossla beraber combo yapabiliriz. Elimde duruşunu da göstereceğim. Kuruduktan sonra çok da güzel sabitleniyor. Şimdi Dreams'i göstereceğim. Bu koyu olan renk kiraz, vişne çürüğü rengi sevenler için uygun. Bana göre kullanım anlamında biraz yorucu. Daha böyle kontrollü olmak gerekiyor sürerken ve ben bu kadar beni yoran ürünleri maalesef ki çok sevemiyorum. Direkt olarak sürmek istediğimde de çok ekstrem bir bulaşmaya yol açıyor ve toparlamak çok zor oluyor. Bu rengi de şu şekilde elimle göstereyim. Bundaki bulaşma durumu da bu şekilde. İkisi de fiyat performans ürünleri. Tint arayışındaysanız, biraz daha uygun fiyatlı olsun diyorsanız bence bunlara bakabilirsiniz. Mantıklı bir seçim olur. Kahverengi dudak kalemleriyle ya da glosslarla çok tatlı uyum sağlar. Bu renk de aynı şekilde. Bu da çok tatlı aslında. Biraz daha dediğim gibi uygularken kontrol gerektiriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.